Yalnızca Nergiz Hanım değil, eşi Erdi ve Gamze'ye hesap sormak için stüdyoya gelen Ayfer de sinirlerine hakim olamadı. Erdi'nin sözleri ve tavırları karşısında kendisine mukayyet olamayan Ayfer, oturduğu koltuktaki yastığı Erdi'ye fırlattı. Bu çirkinliği takip edip likelayanların hepsi bence onların yanlışının arkasındadır, dün bunu söyledim. Bugün de takipçi sayısı arttıysa yazık. Diyerek Erdi'ye karşı tepki gösteren Esra Erol da yaşananlar karşısında sessiz kalamadı. Esra Erol, Ayfer'e karşı sesini yükselten, çirkin konuşmalarda bulunan Erdi'ye sert tepki gösterdi. Seslerin yükselmesiyle birlikte uyarılarda bulunan Esra Erol yerinden kalkarak Erdi'nin üzerine yürüdü. Yerine oturmamakta ısrarcı olan Erdi'ye doğru yürümeye başlayan Erol, otur. Otur yerine, çıldırma beni. Senin gücün bu kadına mı yetiyor? Bunun karşısında mı böyle konuşuyorsun? Vallahi çıldırtma beni, sözleriyle gündem oldu. Ünlü sunucu Esra Erol'un, bak ben çok zor çıldırırım, beni çıldırtma. Söz vermediğim sürece konuşmayacaksın. Sözleri stüdyodan alkış aldı. Bizler de gerçekten ne diyeceğimizi şaşırdık. Buyurun, söz sizde. Yorumlara bekliyoruz. Türkiye'nin gündemini belirleyen konuları ekrana taşıyan Esra Erol'da da oldukça hareketli dakikalar yaşandı. Nergiz Çağlak, kızı Gamze'nin Erdi Harmancı tarafından zorla alıkonulduğu iddiasıyla Esra Erol'a başvurdu. Nergiz Hanım, bütün uğraşlarına rağmen kızını eve dönmeye ikna edemedi. Erdi'nin açtığı sosyal medya yayınları ekrana taşındı. İşin ilginç yanı Erdi'nin Esra Erol ile ilk karşılaması değildi bu. Yaklaşık iki sene önce Erdi Harmancı'nın eşi Yeşim Hanım, kocasının çocuğunu göstermediği iddiasıyla Esra Erol'dan yardım istedi. Yeşim'in iddiasına göre Erdi, öz teyzesinin kızıyla aşk yaşadı. Anlatılanlar doğru çıktı ve Erdi, kuzeni Ayfer ile nikah masasına oturdu.